Evet, Friends Cafe'nin yanında Bosfor'a geldik ailecek. Burada da menüleri çekelim, sizin için de bir fikir oluştursun. Şöyle çorbalar var. Ezogelin iki buçuk leva. Burada artık okuyorsunuzdur herhalde. Çorba çeşitleri bu şekilde. Bu restoran çok tutuluyor bu arada. Türk müzikleri de çalıyor. Türkiye'den, yurt dışından birçok müşterisi var. Daha önceden de belirtmiştim bunları. Menemen var, sucuk var, her şey var. Sigara böreği, kahvaltılık şeyler. Domates bir seksen, salatalık bir elli. Hepsi yazıyor burada. dört yirmi leva. Neymiş bu? Omlet. dört buçuk leva. Sucuklu yumurta beş buçuk leva. Hemen geçelim şunları da. Salatalar beş otuz leva, beş altmış leva. Değişiyor. Burada çekmeye çalışıyorum şu an. Ton balıklı salata yedi otuz T L. dört yüz gram diyor. Evet. on iki leva. Neymiş bu? Köfte tat diyor. Köfte herhalde. Pideli köfte gibi. Kebap var. on bir lefe. on iki lef. Fiyatlar da gayet güzel. Hani şöyle bir şey on iki lef.
Bunun çok yüksek burada.
Şöyle bir şey var. yirmi lefe et var. on sekiz lefe neymiş bu? Şiş var. Kemikli pirzola var yirmi lefe.
Mantar var hanım. Taşı kovalı.
on altı lefe İskender kebap var.
Bak o da. Bir tane alalım.
Ya sırf ona takılmayın ya.
Kebap yirmi sekiz lefe.
Kiremitte köfte var.
Lezzetini ondan diyor.
Evet, bir sürü burada şey var. on iki lefe yine köfte var. Böyle balık var dokuz lefe hamsi. Mantar var altı nokta sekiz lefe.
Hamsi bile var.
Şöyle güzel gözüküyor. Bir de çeşitleri var. on iki lefe sucuklu, kaşarlı on buçuk. Burada diğerlerini de çekeyim. Birçok şey var burada.
Kiremitte köfte mi alsam bak kavurmalar var. Güzel. Dana kavurma. Ciğer kavurma. Edirne ciğer.
on beş, otuz.
Nerene diyelim
Seçtim mi onu?
Sarma var altı lefe.
Edirne ciğeri. Bak.
Mezelerde dört buçuk lefe böyle bir salatalık var.
Kiremitte köfte. Ben buna takıldım bak şimdi bunlar.
Ezme. Çiğ köfte var dört lefe. Yani yeme çeşidi burada çok baktığın zaman. Epey var.
Hele kavurma var hanım. Yiyelim mi?
Antep fıstıklı tatlı altı lef.
Dana kavurma.
Havuç dilim var beş lefe. Baklavalar da var. Künefe altı buçuk. Kazandibi var. Kaç lef? dört lefmiş. Dondurma var bir buçuk lef.
Köfte mi, dana kavurma mı?
Sütlaç dört lef.
Ha.
İçeceklerde beş lefe taze elma suyu dört buçuk lefe.
Bu da aynı.
Portakal vesaire var. Limonata var beş buçuğa. Evet. Kolaya falan bakalım. Kola iki buçuk lef.
Ekmek de geliyor mu acaba?
Bir buçuk lefe Nescafe var. Evet, menü bu şekilde.
Ha, bu da güzel.
Birazdan sipariş vereceğiz. Siparişi de
Ben onu dedim sana.
Babam onu diyor ya işte.
vodka'da iki yirmi.
Babam onu O güzel.
Vodka Silver iki.
Bence güzel.
Evet, sipariş vereceğiz.
En güzel yemek o.
Birazdan da göstereceğiz bakalım.
C vitamini var çünkü olmaz.
İstediğini al anne. Ben dana kavurma alayım diyor.
Ben de bir kavurma alacağım. Bu kadar. Sen de kavurma al.
<laughs> Gene.
Dönmedim ben. Birer tane istersen yapsınlar.
Dana kavurma mı o?
Şey alalım diyor babam, mantar alalım diyor, bir de dana kavurma alalım diyor.
Hayır be iki tane şey ben ne yapacağım?
O zaman mantar alalım.
Ay mantarı diyor.
Soğuk var sadece.
Ha?
Soğuk var sadece.
Soğuk oldum istemiyorum.
Soğuk varmış. Dışarıda ısınır o ya.
Isıtırsın baba sen onu.
Hayır hayır. O dokunur bana.
Sen ne alıyorsun anne?
Dışarıda kola var mı?
Ha?
Var abi.
Ben de bilemiyorum.
Benim soğuk kola olsun.
Tamam. Size?
Benim asitli şeyler mideme dokunuyor da.
Ayran.
Fresh var, fresh. Portakal var değil mi? Elma var, portakal var.
Sıkma elma portakal.
Limonata var.
Limonata.
Limonata olsun bana.
Tamam ama bizim limonata var şey. Eee
Sıkma değil mi? Orijinal değil mi?
Ha.
Değilmiş.
Orijinal değil.
Portakal sıkma mı?
portakal sıkma, evet.
Elma var bir de değil mi sıkma?
Sıkma elma portakal.
Elma da var. Yeşil elma.
Elma da olur.
Elma suyu olsun.
Tamam elma da olur.
Sıkma o da değil mi?
Evet.
Tamamdır. Onu al alalım.
Bana kola dışarıdan yalnız.
Bakalım siparişleri verdik. dört tane dana kavurma. iki tane kaşarlı mantar. Kola, Ariana vesaire göreceğiz.
Haydi bakalım.
Evet, kavurmalar geldi. Ekmekler geldi. Zaten kolalar gelmişti, içeceklerimiz.
Ya büyük. Ekmekler büyük.
Şimdi mantarlar da gelecek kaşarlı. Onları da çekeceğiz. Dana kavurma bu şekilde.
Yumurtalar var.
Kaşarlı mantarlar da geldi.
Bir fotoğraf çekelim.
Görüyorsunuz. Gayet güzel gözüküyor bakalım. Dana kavurma tadı çok güzel bu arada. Tavsiye ederim.